Merhabalar tatlı güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Bugün sadece senin bilmeni istedikleri açılımı yapacağım. Yani onun sadece sana söylemek istedikleri, sadece sana hissettirmek istedikleri ile ilgili bir açılım olacak. Burada kime niyet ediyorsanız bu kişiye odaklanabilirsiniz, bu kişiyi düşünebilirsiniz. Mutlaka bunu yapın. Bu zamansız bir açılım olacak. Yani ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjileri olarak kabul edip dinleyin lütfen. Çünkü zaman bir yanılsamadır. Geçmiş, şu an, gelecek hepsi aynı anda gerçekleşiyor. Evet. Bu kişiyi düşünün, bu kişiyi gözünüzün önüne getirin, hayal edin. İsmini tekrar edebilirsiniz. Soru sorabilirsiniz ona. Ay, açılıma başlamadan 2-3 destem elimden kayıp <laughs> yerlere saçıldılar, dağıldılar. O yüzden biraz böyle nefes nefese kalmış olabilirim. Onları toparlarken. Şöyle tutarken tabii daha kalın destelerde şu aradan fırtıp hepsi dağıldı. Ben de dedim ki o zaman ben size kullanmayacağım. <laughs> Destelerimi değiştirdim. Başka desteleri aldım. Evet. Şimdi şöyle başlayalım. Tarot kartlarıyla başlayalım. Bu kişinin anlık enerjisine özellikle odaklanmak istiyorum. Yani size ne söylemek istiyor? Tamamıyla içinden ne geçiyor? Neyi paylaşmak istiyor? Böyle bir sizinle paylaşım yapabilecek herkes için dinleyebilirsiniz. Platonik olduğunuz kişi için de dinleyebilirsiniz. Ama bunun kolektif bir açılım olduğunu düşünerek, göz önüne alarak o şekilde alabilirsiniz mesajları. Şimdi bu kişinin bir beklenti içerisinde olduğunu görüyorum. Ama size değer veren birisi aslında. Yani şu anda belli ki birçoğunuzun ya iletişimi yok ya da iletişimi çok kopuk. Şöyle biraz daha yukarı alayım da yerimiz olsun. Ya iletişiminiz yok ya da iletişiminiz çok kopuk dediğim gibi. Ama aslında belli bir bağ var aranızda. Oluşturmuş olduğunuz bir bağ var. Hatta birçoğunuz için çok güçlü bir bağ oluşturmuşsunuz. Karşı taraf biraz buna güveniyor gibi. Yani daha önce çok böyle ayrılmalı, barışmalı, inişli çıkışlı ilişkiniz olmuş olabilir. Bir süredir iletişimsiz, sessiz, sakin olsa da Bu durumda böyle çok kendini zorlayıp adım adım atmıyor ya da kendini çok böyle göstermiyor, bir netlik vermiyor da olabilir bu kişi. Birazcık kendi bulunduğu durumu korumaya çalıştığını görüyorum. Şöyle yapabilir, hani sizi yoklayıp geri geri çekilebilir. Yani hala bende misin deyip böyle bir bakıp sonra geri çekilebilir ya da orada bırakabilir muhabbeti, sohbeti. Biraz böyle bir enerji var ama sizi merak ettiğini, sizin ne düşünüyorsunuz, ne yapıyorsunuz, kimlesiniz, kimle görüşüyorsunuz, aklınızda kim var, ne var, onunla ilgili ne düşünüyorsunuz, onu tamamen sildiniz mi, hayatınızdan çıkarttınız mı ya da işte ilişki devam ediyorsa onunla ilgili geleceğe dair ne düşünüyorsunuz, ne planlıyorsunuz? Aslında bunları çok merak ettiğini gösteriyor burada kartlarda. <clears throat> Duygusal anlamda biraz çalkantılı bir süreçten geçiyor. Bir seçim yapması gerekiyor gördüğüm kadarıyla. <clears throat> Birazcık üçüncü kişilerin olumsuz etkilerini alıyor olabilirsiniz. Burada dikkatli olun derim. Yani çok böyle birilerine anlatıyorsanız ki söylediğimi tam tasdikleyecek bir kart daha geldi. Çok böyle anlatıyorsanız çevrenize, arkadaşlarınıza, ilişkinizi, aranızda geçenleri bu süre biraz anlatmayın derim. Güzel ruhlarım. Birazcık kendinize saklayın bir şeyleri. Kötü bir şey yaşasanız da kendinize saklayın. İyi bir şey yaşasanız da kendinize saklayın. Bir deneyin bakalım. Karşı tarafın da böyle yapması gerekiyor ama. Birazcık böyle olumsuz yönlendiriliyor olabilir. Şimdi bu kişi size %100 dürüst davranmamış olabilir. Bazı konularla ilgili siz bu konuları yakalamış olabilirsiniz. Çünkü ne diyor? Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama yanılmışım diyor. Sizde bulduğu sevginin saf bir sevgi olduğunu düşünüyor. Ve evet, dediğim gibi iki şey arasında kalmış. Aile mi, sevgili mi, aşk mı, mantık mı? Belki bu üçüncü kişilerden etki alıyorsunuz dedim ya. Bu taraf aile tarafı olabilir ama kendi sosyal çevresi veya arkadaşları da olabilir. Yani arkadaşlarım mı sen mi diyor da olabilir. Şimdi bakalım. Evet. Şöyle bir genel baktığımda aslında bu kişinin size deli gibi gelmek istediğini, deli gibi bir şeyleri tekrardan başlatmak istediğini ama sizin ondan çok bir net bir duruş, net bir belki özür beklediğinizi bildiği için burada birazcık Hani bilmeze yatıyor diyeyim. Bazı şeyleri anlamıyormuş, bilmiyormuş gibi yapıyor ama aslında çok iyi anlıyor. Çok farkında bazı şeylerin. Yani sana gelmeyi çok düşündüm diyor burada bir kere. Ve aslında içten içe bir af dilemek istese de bunu dışarıya çok yansıtmadığını, biraz da bilinçli olarak aslında yansıtmadığını düşünüyorum. Ve çünkü bunu ne kadar yansıtırsa, ne kadar özür dilerim moduna geçerse o kadar haksız görüneceğini düşündüğü için. Ama diyor ki hani şöyle bir şey söyleyebilir. Evet, hani yaşadıklarımız çok hoş değildi ama acı da olsa bir deneyim kazandık. İşte bu şekilde yine de devam edelim. Hani önümüzde daha böyle sakin bir enerjiyle hareket edelim gibi bir konuşma yapabilir. Direkt olarak özür dilemese de böyle bir konuşma yapabilir. Ama şu iki şey arasında kalması, ya siz ya başka bir şey. Yani ya kalbini dinleyip sizi seçecek ya da mantığını dinleyip başka bir seçeneğe doğru gidecek. Zaten bir karar vermesi gerektiğini söyledim duygusal anlamda. Şimdi burası çok gerçek çıkmış. Çünkü burayla ilgili henüz bir şey yaşamadıysanız yaşayabilirsiniz, fark edebilirsiniz. Neyle sizin aranızda kalmış, hangi durumla, hangi kişiyle, neyle, yani bu ikilemi neyde yaşıyor, bunu göreceksiniz diye düşünüyorum. Yani bunun farkında değilseniz eğer, bu kişinin en çok da böyle bu konuda size bir açıklama yapmaya ihtiyaç duyduğunu, en çok da bu konuda size bir şeyleri söylemek istediğini görüyorum. Hatta böyle çok arkadaşlarıyla bunları paylaşamıyor olabilir. Bu tarafları, çok ciddi şeylere biraz daha goy goy yapıyor olabilir arkadaşlarıyla. Biraz daha böyle işte arkadaşlar biraz böyle gaza getirici burada. Ben bu etkiyi görüyorum. Yani kuzenler olabilir, işte arkadaşlar, aile olabilir. Neyse artık biraz daha gaza getirici. Ama size bu çok olumlu yansımıyor, bunu söyleyebilirim. Onun dışında birazcık böyle güven problemleri var aranızda. Bu güven problemlerini özellikle ondan kaynaklı ise, yani ona inanmayı seçmenizi istediğini görüyorum. Hani ben bana güven, %100 güven diye böyle bir şey yapamam, aklıma böyle yapacak bir şey gelmiyor ama bana inanmayı seçersen, bana güvenmeyi seçersen hani bir şeyler daha rahat ilerler der gibi. Ya burada aslında çok mantık odaklı biri gördüm ben. Yani duygusal anlamda zaten çalkantılı. Şu anda sizin özellikle onu saf bir şekilde sevdiğinizi düşünüyor ama kendisi ortaya böyle çok da bir şey koyamamış. Bu kişi birazcık güvenilmez bir imaj çiziyor. Ve bunu fark ediyorsunuz zaten ya da fark edeceksiniz.
Ki burada hani böyle yalan söylemiş olabilir, böyle bir kart çıktı ama diyor ki sen benim ışığıma ışık katıyorsun, enerjime enerji katıyorsun, mutluluğuma mutluluk katıyorsun. Öyle bir tarafınız da var. Bunu geçmişte ona deneyimletmiş olabilirsiniz ki zaten böyle bir şey deneyimlettiyseniz şu anda çok daha büyük bir acı çektiğini söyleyebilirim. Yani sizinleyken muhteşem bir hayatı varken eğer ayrıldıysanız ya da aranız bozulduysa şu anda çok daha depresif bir hayatı olduğunu söyleyebilirim. Zaten çok da böyle olumlu çıkmadı şu taraf, yani belli oluyordur. Size söylemek istediği, sadece sizin bilmenizi istediği şey ise aslında şu anda bir böyle kendi iç çatışması, çevresiyle çatışması olduğu, duygularının ne olduğunu bilmediği, duygularından emin değil demiyorum ama daha farklı bir şey söylüyorum aslında. Duygusunun ne olduğunu bilmediğini, yani size dair bir işte bağımlılık enerjisi mi, sadece bir hoşlantı mı, yoksa bir aşk mı, gerçek bir sevgi mi? Sizin ona özellikle gerçek bir sevgi duyduğunuzu biliyor ama kendisinin size nasıl bir şekilde bağlılık gösterdiğinden emin değil. Yani ben burada bunu görüyorum. Çok garantici bir kişi var karşınızda. Kendisini çok garantiye alan, daha hatta böyle zaman zaman bencil davranışlarını görmüş olabilirsiniz, deneyimlemiş olabilirsiniz. Hem kendisini korumak istiyor, hem kendisinin yüceltilmesini istiyor ilişkide. Hani ilgiyle, alakayla, sözle çok iltifat sever bu kişi. Hani neredeyse şunu diyor: ben seninle bir evlilik, bir ciddiyet yoluna giderim ama sen de benim ihtiyaçlarımı karşılayacaksın. Yani burada çok da kendisinin, neyse orayı söylemeyeyim. O muhakeme size kalsın. Evet, şimdi bir de bu açılımın sonunda aslında bir melek mesajı çekmeye niyet etmiştim. Belki böyle açılıma çok uyumlanmaz. Çok iç açıcı çıkmadı çünkü açıkçası. Ama buna da ihtiyacınız var. Buna da ihtiyacı olanlar var. Ben buna hep inanıyorum. Burada ne çıkarsa çıksın, buradaki enerji ihtiyacı olan kişiye ulaşacak. O yüzden belki şu anda böyle daha depresif bir süreçten geçiyorsunuz ilişkileriniz anlamında. Daha kopuş süreçleri geçiriyor olabilirsiniz. Birbirinizi anlamadığınız, iletişim kuramadığınız süreçler geçiriyor olabilirsiniz. Bu enerji buraya komple yansımış. Hani ben bile böyle çok şey yapamadım.
Bir tıkandı fark ettiyseniz. Aslında tıkanmadı da yani bu kadar şu anda. Birazcık zaman verin, biraz akışına bırakın derim. Bu kişi için özellikle çok fazla çabalamayın derim şu an için. Biraz akışına bırakın, o size gelsin. Sana gelmeyi çok düşündüm diyor ya. Gel o zaman. Yani sen gel, sen bir şeylere af dile. Özellikle gerçekten buradaki gibi karşı taraf suçluysa ki asla adım atmayın. Bekleyin. Şimdi size bir melek mesajı çekeceğim güzellerim. Şöyle bir şey var. Sadece bu kişiyle olan ilişkinizle ilgili değil. Kendiniz bir niyetiniz olabilir, dileğiniz olabilir. Bu kişiyle alakalı bir sorunuz olabilir. Başka bir şeyle alakalı bir sorunuz da olabilir. Hadi bakalım. Yüreğindeki şeyi yap diyor. Yüreğindeki şeyi yap, bereketi gelecek. Ha pardon, yüreğindeki işi yap diyor. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek. Ya iş, şey fark etmez aslında. Yapmak istediğiniz şey, göstermek istediğiniz tavır, belki çok yüreğinizdekini yansıtamıyor olabilirsiniz iletişiminizde de. Ama gerçek anlamda böyle iş hayatınızla alakalı da bir mesaj gelmiş olabilir. Siz bunu hangi konuda ihtiyaç duyuyorsanız o konuya odaklayabilirsiniz. Ki zaten başta bir niyet tuttunuz, bir soru sordunuz. Onunla ilgili de bir cevap almış olabilirsiniz. Bir tane daha kart çekmek istiyorum. Ve bir niyetinizi, dileğinizi içinizden geçirebilirsiniz güzel ruhlarım. Hadi bakalım. Sabırla bekle. Ben ne dedim? Sabırla bekle dedim değil mi? Evet. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Güzel. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Bugünün olumlama cümlesi olabilir hatta. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Yani özellikle böyle bu kişiyle ilgili niyet ettim bu ikinci mesajı ben. Size bilmiyorum ama çünkü söyledim yani, dedim acaba doğru bir nasihat mi verdim? Çok güzel bir şekilde onayladı kartlar beni. Bu kişiyle alakalı gerçekten birazcık sabretmeniz gerekiyor. Biraz durun. Çok böyle aramayın, sormayın, mesaj atmayın derim ben açıkçası. Çünkü şu anda siz onun üstüne gittikçe, ondan cevap alamadıkça daha da üzülebilirsiniz. Daha da böyle hırçınlaşabilirsiniz belki. Çünkü o şu anda bence birazcık karar vermesi gereken bir dönemde. Şu an biraz zor böyle sıkışık enerjiler var. Çok kolay bir noktaya varamayacaksınızdır. O yüzden birazcık bekleyin. Eğer ki zaten bu kişiyi beklemek istiyorsanız, istemiyorsanız da yol verin gitsin yani. O da size kalmış bir şey.
Evet, benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Eğer yararlı gördüyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Abone değilseniz hala lütfen abone olun. Aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Yanındaki zile basıp kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Ve eğer dilerseniz benden özel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için Instagram'dan bana ulaşmanız yeterli. Açıklamalarda linki mevcut. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.